İstanbul Fatih Bölge Temsil Kurulu toplantısı kahvaltı organizasyonu eşliğinde gerçekleştirildi. TÜRSAB Bölge Temsil Kurulları değerlendirme toplantıları kapsamında İstanbul Fatih BTK Başkanı Gürkan Özcan ve İstanbul Fatih BTK Yönetim Kurulu ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Başkan Yardımcımız Davut Günaydın, Yönetim Kurulu üyelerimiz, ihtisas başkanlıklarımızla İstanbul Fatih BTK'ya bağlı faaliyet gösteren seyahat acentası temsilcileri katılım gösterdi. Bağlıkaya, üyelerimizle birebir görüşmeler gerçekleştirerek sektörün güncel durumu, seyahat acentalarımızın ihtiyaçları ve beklentileri hakkında karşılıklı değerlendirmelerde bulundu. TÜRSAB, Çavdarhisar Oteli'nin işletmesi için Çavdarhisar Belediyesi ile işbirliği anlaşması imzaladı. Genel merkezimizde gerçekleşen imza törenine Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Çavdarhisar Belediye Başkanı Halil İbrahim Topbaş'la Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılarımız Hasan Eker ve Davut Günaydın katıldı. Anlaşma kapsamında TÜRSAB'a ait Çavdarhisar Oteli gerekli tadilatların tamamlanmasının ardından 3 ay içinde hizmete açılacak. TÜRSAB, bölgenin tanıtımı için BTK ve ihtisas başkanlıklarıyla projeye destek vermeye devam edecek. TÜRSAB, World Travel Market London 2025'te Türkiye turizmini dünyaya tanıttı. Yönetim kurulu üyelerimiz, BTK başkanlarımız ve ihtisas başkanlıklarımızın katılım sağladığı fuarda çok sayıda seyahat acentamız TÜRSAB standını etkin şekilde kullanarak farklı destinasyonlardan iş ortaklarıyla görüşmeler, toplantılar ve yeni iş bağlantıları gerçekleştirdi. İstanbul Boğaziçi Bölge Temsil Kurulu toplantısı kahvaltı organizasyonu eşliğinde gerçekleştirildi. İstanbul Boğaziçi BTK Başkanı Aşkın Kördal ve İstanbul Boğaziçi BTK Yönetim Kurulu ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Pekin, Başkan Yardımcımız Davut Günaydın, Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, Disiplin Kurulu üyemiz İbrahim Tanrıverdi, İhtisas Başkanlıklarımızla İstanbul Boğaziçi BTK'ya bağlı faaliyet gösteren seyahat acentası temsilcileri katılım gösterdi. Bağlıkaya, üyelerimizle birebir görüşmeler gerçekleştirerek sektörün güncel durumunu ve seyahat acentalarımızın beklentilerini ele aldı. TÜRSAB heyetimiz İstanbul Vali Yardımcısı Sayın Mehmet Sülün'ü makamında ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Davut Günaydın, İstanbul Fatih BTK Başkanımız Gürkan Özcan'la ihtisas başkanlıklarımızın katılım sağladığı görüşmede İstanbul'da turizm sektörünün gelişimine katkı sağlayacak konular kapsamlı bir şekilde ele alındı. Heyetimiz tarafından sektör temsilcilerinden gelen değerlendirmeleri içeren detaylı bir dosya sunuldu.
Yunanistan İstanbul Başkonsolosluğu ve Kozmos Yunanistan Vize Başvuru Merkezi acenta toplantısı gerçekleştirildi. Yunanistan İstanbul Başkonsolosluğu ve Kozmos Yunanistan Vize Başvuru Merkezi tarafından düzenlenen toplantıya Yunanistan'ın İstanbul Başkonsolosu Konstantinos Koutras, Kozmos Vize Hizmetleri CEO'su Yorgo Papalyaris ve Genel Müdür Fatma Baysan'la çok sayıda seyahat acentası temsilcisi katılım sağladı. Birliğimizi temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Davut Günaydın, Yönetim Kurulu üyemiz Esra Başeskioğlu, BTK başkanlarımız ve ihtisas başkanlıklarımız toplantıda yer aldı. Başkan Yardımcımız Davut Günaydın'ın konuşma yaptığı toplantıda Kosmos heyeti tarafından bilgilendirici bir sunum gerçekleştirildi. Özbekistan heyeti TÜRSAB Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Toplantıya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Davut Günaydın katılım sağlarken Özbekistan heyetine Fergana Bölgesi Vali Yardımcısı Nurettin Mamavyanov ve Özbekistan Turizm Başkanlığı 1. Baş Müdürü Muzaffer Temirov başkanlık etti. Görüşmede iki ülke arasında turizm alanındaki işbirliği olanakları ve mevcut durum değerlendirildi. TÜRSAB ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasında turizmde kadın istihdamına yönelik işbirliği protokolü imzalandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı temsilen Kadının Statüsü Genel Müdürü Süreyya Erkan'la birliğimizi temsilen Yönetim Kurulu üyemiz Oya Ebru Küçükel tarafından imzalanan ve turizm sektöründe kadınların mesleki gelişimini desteklemek, fırsat eşitliğini güçlendirmek ve kadın girişimciliğini teşvik etmek amacıyla düzenlenen protokol kapsamında TÜRSAB Akademi bünyesinde kadınlara ve kız öğrencilere yönelik mesleki eğitimlerle mentörlük programları düzenlenecek. Eğitimleri başarıyla tamamlayan adaylar seyahat acentalarında staj ve istihdam fırsatı elde edecek. Gençlerimizi istihdam eden üye seyahat acentalarımızın işveren SGK primleri 5 yıl süreyle devletimiz tarafından karşılanacak. Kozmos Vize Hizmetleri CEO'su Sayın Yorgo Papalyaris, TÜRSAB Genel Merkezimizi ziyaret etti. Görüşmede sektörümüzdeki güncel gelişmeler ele alınırken karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, TÜRSAB TV canlı yayınında seyahat acentalarının sorularını yanıtladı. Gazeteci Mehmet Güneli moderatörlüğünde gerçekleştirilen yayında turizm sektöründeki güncel gelişmeler, yasal düzenlemeler, sektörel sorunlar ve çözüm önerileri kapsamlı biçimde ele alındı. TÜRSAB Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, İstanbul Ekonomi Zirvesi öncesi düzenlenen basın toplantısına katılım sağladı. Toplantıda zirvenin ana teması, öne çıkan konuşmacılar, paneller ve bu yılki yenilikler medya temsilcileriyle paylaşıldı.
Erciyes ve Kapadokya Bölge Temsil Kurullarımız Kayseri Valisi Sayın Gökmen Çiçek'i ziyaret etti. Gerçekleşen görüşmede Kayseri Havalimanı'ndaki shuttle alanı düzenlemesinden kaynaklanan erişim sorunlarına dair çözüm talebi Sayın Vali Gökmen Çiçek'e arz edildi. Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'ndaki yeni yolcu karşılama alanımız TÜRSAB Meeting Point'in açılışı gerçekleşti. Birliğimiz, seyahat acentalarının Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'nda yaşadığı karşılama sorunlarına çözüm sunmak amacıyla hizmete sunulan açık ve kapalı alanlardan oluşan TÜRSAB Meeting Point isimli özel karşılama merkezini hayata geçirdi. Açılış törenine TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ile birlikte TÜRSAB Başkan Yardımcılarımız Davut Günaydın, Hasan Eker, Yönetim Kurulu üyelerimiz Mehmet Akyıl, Yıldırım Taş, Kerem Serkan Çoban'la beraberindeki TÜRSAB heyetimiz katılım gösterdi. TÜRSAB 26. Olağan Genel Kurulu yoğun katılımla tamamlandı. Üyelerin yoğun katılımıyla gerçekleşen genel kurulda 4 başkan adayının yarıştığı seçimlerde toplam 4428 seyahat acentası temsilcisi oy kullandı. Mevcut başkan Firuz Bağlıkaya kullanılan 4331 geçerli oyun 3053'ünü alarak yeniden TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Seçim sonuçlarına göre TÜRSAB'da 26. dönemde görev alacak isimler: Yönetim Kurulu Asil, Firuz Barbaros Bağlıkaya, Davut Günaydın, Hasan Eker, Mert Vardar, Tülay Salihoğlu, Cevat Engin Şahin, Gürkan Özcan, Mehmet Akyıl, Abdülhamit Kuk. Yönetim Kurulu Yedek, Öner Uygun, Kıvanç Meriç, Özgür Ildır Öksüz, Şebnem Ergüder, Kerem Serkan Çoban, Özgür Ersoy, Yeşim Yeşiltaç, Erhan Falay, İbrahim Değirmenci. Denetim Kurulu Asil, Hakan Bayındır, Ayşegül Özkeleş, Yüksel Türemez. Denetim Kurulu Yedek, Büşra Celep, Cüneyt Özpamuk, Yonca Demetoğlu. Disiplin Kurulu Asil, İbrahim Tanrıverdi, Seçkin Karakaya, Mustafa Gülmez. Disiplin Kurulu Yedek, Mehtap Aram, Ali Tanrıverdi, Gonca Orhan. Kadına yönelik şiddetle mücadele 5. Ulusal Eylem Planı kamuoyuna açıklandı. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle düzenlenen programda Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele 5. Ulusal Eylem Planı kamuoyuna tanıtıldı. Programa birliğimizi temsilen Oya Ebru Küçükel katıldı. 5. Ulusal Eylem Planı 1 Ocak 2026 itibariyle uygulanmaya başlanacak. TÜRSAB 26. Olağan Genel Kurulu'nda üyelerimizin oylarıyla seçilen yeni yönetim kurulu üyelerimiz genel merkezimizde düzenlenen törenle mazbatalarını aldılar. TÜRSAB 26. Dönem Yönetim Kurulu ilk toplantısı gerçekleştirildi.
Kosova Başbakan Yardımcısı ve beraberindeki heyet TÜRSAB Genel Merkezimizi ziyaret etti. Toplantıya birliğimizi temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Davut Günaydın'la beraberindeki TÜRSAB heyetimiz katılım sağladı. Görüşmede Türkiye-Kosova arasındaki karşılıklı turizm ilişkileri kapsamlı şekilde ele alınarak iki ülke arasında turizm hareketliliğinin artırılmasına yönelik işbirliği fırsatları değerlendirildi. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, sivil toplum kuruluşlarının sorunları ve sorumlulukları konulu İstanbul Buluşmaları programına konuşmacı olarak katılım sağladı. Toplantı sonunda Bağlıkaya'ya değerli katkılarından dolayı plaket takdim edildi.